Cenk Çakmaklı'ya değerli katkıları ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz efendim. Efendim bir diğer konumuza hemen geçiyoruz. Mega Metal Yönetim Kurulu Başkanı Cüneyt Turgut bizlerle beraber olacak. Cüneyt Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Cüneyt Bey, Mega Metal sanayinin birçok dalında kullanılan çok özel bakır teller üretiyor. Bunu biliyoruz. Hangi sektörler ve hangi şirketler müşterileriniz arasında bulunuyor ve ürünlerinizin özellikleri nelerdir? Bize biraz açar mısınız bu konuyu?
Tabii ki Mega Metal olarak biz teknolojik alanda üretim yapan şirketlerin ham madde sağlayıcısıyız, ana tedarikçisiyiz. Çok ince, superfine dediğimiz ince bakır teller üretiyoruz. Bundan kastım şudur. Örneğin insan saç teli 0.10 milimetre çapında. Biz 0.10 milimetre üretebildiğimiz gibi bir de 0.05 milimetre, yani mikroskopla bile anca görülebilecek derecede ince, teknolojinin çok yüksek kullanıldığı yerler, robotlar, tıbbi cihazlar, otomotiv endüstrisi, beyaz eşya endüstrisi, bilgisayar endüstrisi, hatta ve hatta saat endüstrisine kadar teknolojinin içerdiği, teknolojinin bulunduğu her alanda bizim ürünlerimizi görebilirsiniz. Ve her segmente göre çıplak olarak bakır teli tedarik ediyoruz. Kalay kaplı, gümüş kaplı olarak tedarik edebiliyoruz. Bu konuda da çok geniş bir ürün yelpazemiz var. Biz şöyle söyleyebilirim. Tesla'da, BMW'de, Audi'de, Samsung'da, Seiko saatlerinde birçok dünya markalarında, uluslararası markalarda hep bizim ürünümüzü varız, görebilirsiniz diyebilirim.
Evet, peki üretiminizin ne kadarını ihraç ediyorsunuz?
Şimdi cirosal olarak aşağı yukarı %50 ihracat, %50 iç piyasa payımız var. Fakat iç piyasada da baktığınız zaman kablo sanayi Türkiye'de o kadar çok gelişmiştir ki onlar da ihracatçı olmaları sebebiyle bizim aşağı yukarı %80 ciromuzun ihracat payı olduğunu söyleyebilirim.
Peki ajandanızda yeni yatırımlar, özellikle de yurt dışında üretim var mı? Bu konuyu da biraz açar mısınız bize?
Ajandamızda iki ayaklı yatırım planımız var. Bunun bir tanesi şu anda mevcutta Kayseri'deki fabrikamıza ilave olarak Marmara bölgesi düşünüyoruz. Burada ikinci bir fabrika ve tedarik ve lojistik anlamında da bize fayda olacağını düşündüğümüz için Amerika'da da mevcut bir satın alma, fabrikayı satın alma yoluyla bir de Amerika kıtasında bir yatırım görüyoruz.
Peki şimdi ürünlerinizin özellikle elektrikli araçlar ve yenilenebilir enerji sektöründe de kullanılıyor olduğunu biliyoruz. Tüm dünya bu iki sektöre dönük ciddi yatırımlar söz konusu ve bu ilgi sizce nasıl devam edecek ve sizi bu ilgi nasıl etkileyecek?
Evet.
Bu konu hakkında nasıl bir yorum yapmak istersiniz?
Tabii şimdi bu konuda da aslında bizim ana sektörlerimizden bir tanesi zaten otomotiv, dolayısıyla elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji, bunlar zaten bizim ana sektörümüz. Fakat bu konudaki de <clears throat> raporlara baktığımız zaman özellikle bizde kısa vade 3 yıl, uzun vade 10 yıl olarak değerlendirdiğimizde bizim elimizde dünyanın bu konudaki gidişatı ve talebiyle ilgili de raporlar var. Bu raporlara göre önümüzdeki 10 yılda özellikle elektrikli araçlarda 13 kat bu talebin, bakır talebinin artacağı, yenilenebilir enerjide keza 10 kat talebin artacağını dair elimizdeki raporlara göre bir bakış açımız var. Ve bütün yatırımlarımızı da, planlarımızı da buna göre yapıyoruz. Çünkü dünyanın bu dönüşümü teknolojik anlamda. Buna tabii ki robot kullanımını ekleyebilirsiniz, tıbbi cihazlardaki gelişmeyi ekleyebilirsiniz, uzay sanayindeki gelişmeyi ekleyebilirsiniz. Bunların hepsini eklediğiniz zaman bu da bizim önümüzde gidilebilecek çok yol olduğunu, talebin katlanarak devam edeceğini ve bu konuda da bizim üretimimizin kaliteli, sürekli ve her anlamda sürdürülebilir bir şekilde devam etmesini öngörüyoruz. Biz bütün çalışmalarımızda, yatırım planlarımızda, makine ekipman yatırımının dışında insana yatırımımızda aynı bu doğrultuda gitmekte.
Peki, Türkiye'de ilk yerli otomobil TOGG. Öncelikle TOGG hakkında size yorumlarınızı soracağım. Ondan sonra sizin şirketinizle alakalı TOGG noktasında da bazı birkaç sorularım olacak. TOGG'u nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bir kere ülkem adına gurur duyuyorum. Gurur duyulabilecek bir yatırım, bir hamle. Bu da bir daha başlangıç aşamasında. Bunun üretim anlamında yerliye doğru dönüş yaparak hem istihdam, hem yatırım, hem de o teknolojik gelişmeyi geliştirebilmek anlamında da çok büyük faydalar sağlayacağına inanıyorum. Zaten TOGG'un da elektrikli araç olarak lanse edilmesi de zaten teknolojinin gideceği yeri de bizim yakaladığımızı gösteriyor. Bu da tabii gurur duyulacak bir hadise. Ülkem, şirketim ve kendim için.
Peki siz TOGG'a ürün veriyor musunuz? TOGG'la bir ortaklığınız, bir ortaklık yapınız var mı? Bizi biraz bilgilendirir misiniz bu konuda?
Şimdi şu aşamada direkt bir ürün vermiyoruz.
Hı.
Çünkü TOGG daha şu aşamada tahmin ediyorum daha spesifik parçalar veya spesifik yerlerden ürün alarak üretimini tamamlıyor. Fakat önümüzdeki dönemde onların da üretim yelpazesi genişlediği zaman mutlaka onlarla da bir diyalog içinde olacağımızı ümit ediyorum. Bu arada bizim özellikle bulunduğumuz segmentte Türkiye ihracatının %70'ini gerçekleştiren bir firmayız. Avrupa'da da yine kendi ürün gamımızın %75'ini domine eden bir firmayız. Dolayısıyla TOGG'un ürünlerinde de endirekt de olsa bizim ürünlerimizin kullanıldığını da biliyoruz. Fakat daha direkt bir temasımız olmadı.
Önümüzdeki dönemde de inşallah bu konuda iletişim kuracağız.
Böyle bir plan ve projeniz var anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki.
Süper. Şimdi çünkü şöyle de bir durum da var Cüneyt Bey. Şimdi bugüne kadar özel projelerde de sizin imzanızın olduğunu biliyoruz. Şimdi bu projeler hakkında bize biraz ayrıntı vermek ister misiniz? Mesela hangi projelerde Mega Metal ürünleri kullanıldı? Şöyle geniş bir açıklama yaparsanız.
Tabii ki. Tabii ki şimdi bizim çalıştığımız firmalar, demin söylemiştim, çok uluslu firmalar ve bunların projeksiyonları da öyle 5 yıllık 10 yıllık değil de daha uzun sürelerde oluyor. Mesela bir otomobil firması yeni bir model çıkarttığı zaman o otomobile yönelik olan ürünleri 20 yıl boyunca aynı firmadan tedarik etmek durumunda. Dolayısıyla da bu tür anlaşmalara girdiğiniz zaman sizin önünüzü 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl tedarik anlamında otomobil firmaları, demin söylediğim gibi Tesla'sı olsun, BMW, Audi, Mercedes olsun, bu konuda da bizim önümüzü açan, istikrar sağlayan bir ivmeyle devam ediyoruz. Keza Fransa'da yine devlet şirketi Nexans vasıtasıyla Fransa'daki hızlı tren hatlarındaki kullanılan kablonun içindeki bakır tel kullanılmadan önce bizim ürünlerimiz bir onaydan geçiyor, akreditasyondan geçiyor. O akredite olduktan sonra bizim buralardaki var olmamız, büyümemiz, kalitemiz ve kalitemizin de sürdürülebilir olması hem onların adına da çok önemli bir katkı, hem de bizim de kendimizi dönem içerisinde çek edip o kaliteyi sürdürülebilir hale getirmemiz anlamında da bize çok pozitif etkisi oluyor. Dolayısıyla dünyada kendileri kabul görmüş, kabul ettirmiş markalarla çalışmak tabiri caizse bizi de disipline ediyor.
Şimdi Cüneyt Bey şöyle de bir unsur var. Geçtiğimiz yıldan bu yana emtia fiyatlarında ciddi bir yukarı doğru hareketlenme söz konusu. Bunu zaten yakından takip ediyoruz. Bu özellikle firmaları da zor durumda bırakıyor. Üretici fiyat endeksindeki artışın en önemli sebeplerinden bir tanesi de buydu. Sadece yurt dışı değil, küresel ölçekte. Yani şundan bahsediyorum. Sizin de mesela ana girdiniz bakır madeni ve bakır madenlerindeki ürünler. Dolayısıyla bakır madeni ve bakır madenlerindeki bu fiyat artışları sizin operasyonlarınızı, maliyetlerinizi nasıl etkiledi ve nasıl etkilemeye devam ediyor?
Şimdi tabii <clears throat> bizim ana girdiğimiz bakır, siz de söylediğiniz gibi bakır da dünyada borsalara kote olmuş bir emtia.
Doğru. Doğru.
Ve bakırın diğer metallerden en önemli farkı bakır ekonominin barometresi. Eğer bakır fiyatı yükseliyorsa işler iyiye gidiyor demektir. Bakır fiyatları düşüyorsa da işlerde bir yavaşlama söz konusudur. Bunu böyle adlandırabiliriz. Dolayısıyla da işlerin gerçekten o yukarıya gittiği, büyüme hedeflerinin katlanarak devam ettiği dönemlerde bakır fiyatlarının yükselmesi finansman anlamında negatif bir etkisi oluyor. Yaklaşık bizim yıllık 50 bin ton üretimimiz olduğunu düşündüğünüz zaman bakırdaki her 1000 dolar artışın 50 milyon dolar gibi bir rakamla finansman anlamında karşılaştığımızı, karşımıza çıktığını öngörüyoruz. Tabii bu da bu işin cilveleri. Bunu yönetebildiğiniz sürece olayın pozitif tarafına bakmak lazım. Orada söylemek istediğim şey de şu, yükselen bir piyasada eğer işler de yolunda gidiyorsa ve siz bunu yönetebiliyorsanız aslında bu size pozitif anlamda bir katkı sağlıyor demektir. Söylediğim gibi burada temel konumuz istikrar, sürdürülebilirlik, o kalite anlayışından vazgeçmememiz. Fakat ben şöyle bir öngörüm de var. Son 5 yılda evet bir yükseliş ivmesi var ama bu istikrarlı bir şekilde yükseliyor. Fiyatlarda şu anda ciddi bir sorun yaratabilecek, yönetilemeyecek bir durum söz konusu değil. Önümüzdeki 10 yıllık periyoda baktığımız zaman da biz bakır fiyatlarında bir %25'lik daha bir yükselme bekliyoruz.
Peki şimdi Mega Metal'in halka arz başvurusunda bulunduğunu biliyoruz. Bu halka arz başvurusu noktasında bu süreci bize biraz anlatır mısınız?
Doğru. Şimdi halka arz süreci aslında şöyle başladı. Biz tabii sanayici kimliğimizle kendi işimizi yapıp kendi işimizi büyütme, pazar payımızı arttırma bu hedeflerle yola çıkmış iken çalıştığımız çok uluslu şirketlerin bize aslında telkiniyle başladı bu iş. Bize şunu söylediler, ya siz artık bir dünya markası olma yolundasınız. Dolayısıyla da kurumsal yapıyı güçlendirmenin ilk adımı da borsaya kote olmak. Siz de böyle bu şekilde bir kurumsal yapı, dünya şirketi olma yolunda ilerleyebilirsiniz dediler. Biz de gerçekten bunu mantıklı bulduk ve bu konuda çalışmalarımızı yaparak başvurularımızı yaptık. Tahmin ediyorum da son aşamaya geldik. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu da neticelendireceğiz. Dolayısıyla kurumsal anlamda çok değerli bir adım atacağımıza inanıyorum. Aynı zamanda da Mega Metal'in bugüne kadar yaptığı ve bugün geldiği ve gelecekte de ilerleyeceği yolda bu başarıyı da gerçekten bu ülkenin bir değeri olan Mega Metal'i de halkımızla beraber bir ortaklığa giderek tabiri caizse taçlandıracağımızı düşünüyorum. İnşallah bunu da kısa sürede neticelendireceğiz.
Peki şirketin ne kadarlık bir bölümünü halka arz etmeyi planlıyorsunuz?
%22,5 gibi bir rakam, bir hisseye denk gelecek. Halka arz.
Daha sonraki süreçte tabii ki daha önce bir halka arz edilsin, bir inşallah şöyle güzel bir sonuçlar görelim. Ondan sonraki süreçte bu oranı arttırma gibi bir planınız söz konusu mu?
Ya şu anda öyle planımız yok. Bizim buradaki amacımız zaten sadece finansman değil. Demin söylediğim gibi kurumsal yapıyı daha kuvvetlendirebilmek. Çünkü bu konuda atmanız gereken bir sürü adımlar var ve bunları da ben çok da olumlu buluyorum. Bu bizi dünya anlamında, dünyadaki o global oyuncu anlamında çok iyi disiplin edecek diye düşünüyorum. Bunu görelim. Bu bizi nereye getirir? Bunu görelim. Ondan sonraki adımlarımızı da önce ülkemiz, sonra da şirketimiz menfaatine olacak şekilde atarız. Yaptığımız işe güveniyoruz. Yaptığımız işi seviyoruz. Kendi alanımızda en iyi olmayı sürdürmek istiyoruz. Ve bu konuda da ne gerekiyorsa da zaman içerisinde bunu da yapacağız.
Şimdi hisse yatırımcıları noktasında en fazla merak edilen konu, özellikle de halka arz edilen bir şirket noktasında o şu. Halka arzdan ne kadarlık bir gelir bekliyorsunuz?
Önemli soru asıl şu. Bu geliri nasıl kullanmayı düşünüyorsunuz? Bunu biraz daha ayrıntılı anlatır mısınız? İzleyicilerimiz Mega Metal'i daha iyi, politikasını daha net bir şekilde anlaması noktasında daha açık soruyorum çünkü.
Şimdi burada <clears throat> parasal bir büyüklük tahmin ediyorum. Siz de takdir edersiniz. Yani SPK'ya süreçlerden geçtiğimiz için parasal bir büyüklük söylemek çok doğru olmayacaktır.
Doğrudur.
Fakat şunu net söyleyebilirim. Bizim gelecekteki ortaklarımıza biz buradan gelecek kaynakla işte o Mega Metal'in sürdürülebilir olma hikayesini hem Türkiye'deki yeni bir fabrika, Amerika'daki yeni bir fabrikayla global oyuncu olma hikayesine destekleyecek adımlar atacağız. Hedefimiz burada bunu en verimli şekilde kullanmak. Çünkü biliyoruz ki bu adımı attıktan sonra sorumluluğumuz daha fazla artacak ama biz bunun farkındayız. Görev bilincimiz daha fazla artacak. Biz bunun da farkındayız. Ve herkesle beraber, bize inanan, bize güvenen, yanımızda olan herkesle beraber de bu başarıyı paylaşacağımıza da inanıyorum. Biz kendimize de güveniyoruz. Şirketimize de güveniyoruz. Şirketimizin her bir ferdine de güveniyoruz. Ve bu konuda da hiçbir tereddütümüz yok.
Efendim peki Türkiye haricinde başka hangi ülkelerde, hangi coğrafi bölgelerde faaliyet gösteriyorsunuz?
Bizim ana pazarımız Avrupa. Avrupa'daki bütün ülkeleri sayabilirsiniz. Özellikle Kuzey Amerika, burayı sayabilirsiniz. Afrika'nın kuzeyindeki Tunus, Fas gibi alanlara da şu anda girmiş bulunuyoruz. Orada da kontaklarımız var. Genelde bu coğrafya diyelim, bu hinterland diyelim. Çünkü burada lojistik önemli bir barem. Lojistiğin ulaşabildiği, zamanlamanın yapılabildiği her alanda biz varız. Zamanında tedarik ve kaliteli ürünle bu coğrafyada kendi ürün gamımızı domine ediyoruz diyebiliriz.
Peki son dönemde Türkiye'nin risk algısının bir miktar yükseldiği bir atmosfer içerisinden geçtik ki bu da uzunca bir süreç oldu aslına bakarsanız maalesef CDS'lerde yükseliş, yurt dışından borçlanma noktası.
Doğru.
Sizin küresel ölçekte finansa erişebilme kabiliyetinizi şirket bazında bir etkiledi mi? Yani olumsuz noktada bir etki hissettiniz mi?
Tabii onu şöyle hissediyorsunuz. Bir kere tabii ki burada güvenilirlik çok önemli.
Doğru.
O konuda bizim bir sıkıntımız olmamakla birlikte tabii ülke riskini kullandığınız finansman enstrümanla ilave bir pay olarak ülke riskini ekledikleri zaman bizim tabii finansmana erişimdeki o fiyatlama diğer bir Avrupalı şirkete göre daha maliyetli, daha pahalı oluyor. Bunun tabii Türk şirketi olduğumuz için de bu maliyete katlanmak zorunda kalıyoruz. Fakat ulaşabilmede, erişebilmede herhangi bir sıkıntımız yok. Sadece maliyet anlamında bir negatif ayrışıyoruz o konuda.
Yani maliyetler arttı sadece diyorsunuz.
Fakat önümüzdeki Efendim?
Sadece maliyetler arttı. Ulaşabiliyoruz ama yüksek maliyetlerle ulaşılabiliyor.
Tabii sadece maliyetler anlamında diyorum. İşte hani hepimiz takip ediyoruz Türkiye'nin CDS'lerin hani yükselmesi, o risk algısını içeriyor, düşmesi o risk algısının daha düşük olduğunu içeriyor.
Doğru.
Aynı bu bağlamda da bunu maliyetlere yansıtabilirsiniz. Fakat ben tabii önümüzdeki bu dönemde özellikle seçim periyodunun bittiği bu dönemde ben uzun vadede bunun hani bu yeni ekonomi yönetimiyle de yeni kabineyle de bunun daha istikrarlı bir hale geleceğini ve o CDS'lerdeki düşmeyle bizdeki o finansman yükünün de daha <laughs> kaldırılabilir bir noktaya geleceğinden de eminim. Sorunlar her zaman dünyada olacaktır.
Doğru.
Bu bizim yönetebildiğimiz sorunlar da olacaktır. Yönetemediğimiz sorunlar da olacaktır. İşte önemli olan <laughs> bunların hepsinin içerisinden başarılı bir şekilde geçebilmek ve önemli olan bunu sürdürülebilir kılabilmek. Türk şirketlerinin bana göre en çok dikkat etmeleri gereken konu sürdürülebilir olmak. Bu bilirsiniz pandemi döneminde tedarik zincirlerinde sadece bizde değil çok büyük otomotiv firmalarında, uluslararası şirketlerde bile o kadar aksamalar oldu. Fakat bir Türk şirketi olarak biz bunu çok iyi yönettik. Bizim fabrikamız 365 gün 24 saat üretim yapan bir fabrika. Biz fabrikamızı bir saat dahi durdurmadık. Zaman geldi çok daha ağır maliyetlere katlandık. Zaman geldi gerçekten arkadaşlarımızla beraber ne yapacağımızı çok düşündük. Ama günün sonunda bunların hepsini aştık. Üretimimizi sürdürebildik. Kalitemizden taviz vermedik. Ve gerçekten bu bizi çok pozitif ayrıştırdı. Şu anda bütün çalıştığımız iş ortaklarımızdan, özellikle pazar payımızın olduğu Avrupa ve Amerika'daki şirketlerden çok ama çok olumlu yönde dönüş alıyoruz. Çünkü gerçekten biz çok stratejik bir ürün sağlayacağız. Çalıştığımız insanların da bizim bu ürünü zamanında aynı kalitede sağlayacağımızdan emin olmaları gerekiyor. Şu pandemi döneminde onu o kadar güzel yönettik ki bunun çok pozitif geri dönüşlerini alıyoruz.
Evet, Mega Metal Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cüneyt Turgut'a değerli katkıları ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz. Efendim kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikteyiz.